Krank kilitlemesi. Birinci piston en üst noktaya gelip az geri gittiği zaman şuna denk gelecektir. Aparatı buraya takıyoruz zaten. Bu farklıdır yani bu deliklerden. Şu 1, 2, 3 tane. Şunlardan farklıdır bu deliği. Biraz karelik vardır bu deliğinde. Hani gördüğünüz gibi. Bunlar düz yuvarlaktır. Bunlar düz yuvarlak. Düz yuvarlak. Sadece şu biraz kare vardır yani şurada. Biraz kareliği vardır. Aparat işte böyle takılıyor böyle. Ben normalde aparat yapılması lazım. Ben şöyle bir aparat yaptım yani bunu yıllardır kullanıyorum bunu. Rot kolunun kafasından yapılmış bir aparat. Yıllardır kullanıyorum bunu. 10 numara tutuyor yani benim işimi görüyor. Arka krank keçenin de şeyi var, sentesi var. Keçenin üstteki bilye var. Onun sentesi. O zaten şurada delik var. Delikten sonra 3. divatayı tam bakacak. Onun resmini şimdi ben atarım ben. Eklerim buraya. Görünce anlarsınız zaten.